Ve Fenerbahçe liderlik için puan farkını kapadıkça, güçlü şekilde geldikçe T F F istifa diyenlere, göz korkutmaya çalışanlara karşı Aziz Yıldırım efsanesi yeniden doğuyorken Fenerbahçe'den de radikal karar çıktı. Türkiye Kupası iptal. Neden mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Twitter'da Galatasaray camiasının İbrahim Hacıosmanoğlu'nun istifasını istemesi, Mehmet Ağar seslerinin çoğalması üzerine Fenerbahçeli Serkan Gazioğlu da Mehmet Ağar'ın güncel olaylarda araya girme haberleri sonrası Aziz Yıldırım devreye girdi paylaşımıyla taraftarlarını sevindirmiş, Aziz Başkan paylaşımları yeniden patlamışken bilindiği üzere Ziraat Türkiye Kupası son yıllarda seyir zevkini kaybetmiş ve kulüplerin maddi getirisini karşılayamadığıyla gündeme gelmişti. H T Spor'un haberine göre birçok kulüp maçlardaki galibiyet ve tur atlama kazançlarının, oyuncuların maç başı ücreti, deplasmanlara gidişteki maç masraflarının karşılayamadığına dair ortak görüşte birleşti. Bu konuda Süper Lig'in iki kulübünden ilk hamle geldi. Kasımpaşa ve daha önce Türkiye Kupası'na katılmayacağını açıklayan Fenerbahçe, turnuvaya katılmayacaklarına dair Türkiye Futbol Federasyonu'na yazı gönderdi. İki kulübün mevcut şartlarda Türkiye Kupası'nda boy göstermek istemediği ifade edilirken federasyondan bu konuda henüz bir geri dönüş gelmediği öğrenildi. İki takım sonuç olarak kura çekimine herhangi bir temsilci göndermeyecek. Bilindiği gibi Fenerbahçe geçen sezon Süper Kupa final maçına da tepki göstermek için çıkmamıştı. Sarı lacivertlilerin bu protestosunun devamında Türkiye Kupası'na katılmama kararı alabileceği belirtilmişti. Hatırlayalım, geçen sezon Fenerbahçe hem Konferans Kupası'nda finali zorluyor hem de Avrupa maçları olmayan Galatasaray'la şampiyonluk yarışını hakkıyla veriyordu. Fikstür sıkışmış, lig maçı, Süper Kupa maçı ve Avrupa'daki çeyrek final maçı aynı haftaya denk gelmişti. Fenerbahçe lig maçının ertelenmesini istemiş ancak T F F kabul etmemişti. Yönetim de Süper Kupa'ya çıkmayarak tepkisini göstermişti. Bu döneme geldiğimizde maçı bir gün ertelenmeyen, herhangi bir kupa iddiası olmayan Galatasaray'da T F F istifa diye bağırıyor. Ne tuhaf değil mi? Geçen sezon Fenerbahçe'nin istediği olmadığı her şeyde T F F istifa diye bağırıyorlar diyenler şimdi aynı duruma düştüler.